Şey, çizgi öykü sekiz. Öykünün adı Köye Tuvalet W C Yapımı. Bir ilçenin merkezi ve yerel yöneticileri güzel bir kararla ilçenin köylerine genel tuvalet ve W C yapımı projesi başlatır. Tuvalet yapımı için gerekli malzemeler uygun araçlara yüklenip köylere gönderilir. Köylüler gelen malzemeleri boşaltır ve hemen tuvalet yapımına başlanır. Fakat dağlık bölgelerdeki köylerde yerleşimler yer darlığı nedeniyle sıkışık olur ve zemin kayalık olabilir. Böyle bir böyle bir dağ köyünde tuvalet yapımı başlar, tuvalet yapılıp bitirilir. Ama bir sorun ortaya çıkar. Zemin kayalık olduğundan atık için çukur kazılamaz, çevre hep bina ve ev olduğundan boru sistemi yapmak da mümkün görünmez. Bu durumu çözmek için köy ileri gelenleri toplanıp çözüm ararlar. Sonunda ilginç bir çözüm bulunur. Nasıl mı? Tuvaletin üstüne buraya işeyen eşektir yazılır. W C'leri kimse kullanmadığı için atık sorunu çözülmüş olur.